Hepsi.
Fenerbahçe'yi son iki maçtır izliyorum. Olympiakos deplasmanı Atina ve bugün Karagümrük maçı.
Aynen.
Futbolu kenara alın. İnsan hayatında Murphy kanunu. Bir takım şeyler iyi gitmeye başladığı vakit iyi gider. Bir takım şeyler kötü gitmeye başladığı vakit uzun süre kötü gider. Mistik devinim diyorum ben buna. Fenerbahçe sezon sonu şampiyon olmuştur. Yaz.
Ya hocam algıya başladı.
Müsaade et. Müsaade et. Müsaade et.
Abdülkerim abiye bak, eyvah diyor.
Bir müsaade edin ya. Bakın bunu nereden anladım. Bakın arkadaşlar. İki maçı ama on sekiz Mayıs veya yirmi Mayıs gecesi ben sana böyle yapacağım.
Mistik devinim.
Böyle yapıyordun diyeceğim.
Keşke
Hadi geçmiş olsun.
Müsaade eder misiniz?
yapsan hocam. Beni do...
Hadi geçmiş
Geçmiş olsun diyor Sinan abi.
Daha ağırını
olsun.
Galatasaray
söyleyeyim mi?
Hadi Fenerbahçe geçmiş olsun.
şampiyon değil mi?
Daha ağırını söyleyeyim mi?
Hocam beni dokuz yıl böyle beni böyle kandırdın
Söyle hocam.
Bir dakika arkadaşlar.
dokuz yıl.
Evet.
Bir, bir dakika bakın. Bakın. Olympiakos maçı dakika altmış üç sıfır.
Doğru.
üç sıfır olsaydı tur mucizelere kalırdı. Birden o futbolun ilahları diyelim, melekleri diyelim, dinen de saygısızlık yapmak istemiyorum.
Penaltı yaptıran oyuncu.
Herifin birine manasız bir şekilde Olympiakos'u stoper gitti Osayi'yi hiç gerek yokken bir penaltı yaptırdı.
Penaltı yaptırttı. Bravo.
üç bir, üç iki oldu. dört sıfırda olsa Fenerbahçe turistik maça çıkardı bunu. iki. Bugün her şey çok kötüydü. bir sıfır mağluptun. Fenerbahçe piknikte gibiydi. Dzeko'nun vurduğu şut da aslında tam bir şut değildi.
Adamın ayağına çarptı kaleci yani.
Adamın ayağına çarptı, gol oldu. Bu ne demektir biliyor musunuz? Yarın akşam kuvvetle muhtemel Galatasaray Alanya maçında puan kaybedecek.
Tamam.
Ve bundan sonra altı hafta futbolun melekleri, ilahları Fenerbahçe'nin yanında. Atina'dan beri Fenerbahçe'nin yanında. Bu sene şampiyon
Hocam bütün oyuncu
Hocam çok sen mistikçi bir adam oldun.
Fenerbahçe olacak.
Sen daha bilimsel bakardın hayata.
Hayat mistikçidir. Hayat mistikçidir.
Vah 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 vah.
Hocam mistik.
Kardeşim,
Mutasavvıf Ahmetcan.
Ay yazık. Yazık Fener'e.
hayat, tekrar söylüyorum.
Fener gitti. Fener gitti.
Şimdi bunlar, bu tür alay etmeler, bu tür kafasına vurmalar,
Fenerbahçe'ye geçmiş olsun.
Müzikte tasavvuf müziği.
bah bah, ben bunlara alışayım.
hocam
Ay yazık Fener'in.
Ama kırk yıldır futbolun içindeyim.
Bütün sezon emeklerini bitirdi bu gece.
Hayırlı olsun Fener gitti.
kırk yıldır futbolun içindeyim.
Dinleyelim dinleyelim.
altmış yıldır da hayatın içindeyim.
dokuz senedir bana bunu
Ağlıyor. Yazık ağlıyor adam.
Kesmeyin ama kesmeyin ne olursunuz. Evet hocam.
tamam sen
Kendi hayatımdan biliyorum. Özel hayatımdan. Sizlerin hayatından biliyorum. Şey devrildi, çevrildi. Fenerbahçe'nin kaderi Atina'da döndü. O dönen kader bugün de devam etti.
Mistik.
Bak.
Kilise müzik.
Dzeko'nun fıs topu ayağına çarpmasa, doksan artı altıda o izmandut gibi Kar Karagümrük'ün topu köşeden çıkmasa.
Marcao.
Marcao'nun yarma gibi olan aslan gibi. Ve göreceksiniz bu hesaplarıma göre mistik devinimde yarın Galatasaray'ın Alanya'da Puan kaybetme ihtimali yüksek.
Ertem hocam Hristiyan mı oldu? Hristiyan müziği çalıyor.
A, kaybetmeyebilir ama sezon sonunda yirmi beş Mayıs yirmi altı Mayıs günü burada son gece programı yaparken Abdülkerim hüngür hüngür ağlayacak Fenerbahçe formasıyla.
Olamayınca ne olacak?
Zevkten, zevkten.
Fenerbahçe olamazsa ne diyeceksin?
Öyle bir şey ihtimal yok.
Ben dokuz yıldır Sinan abi kilisede miyiz ya?
Türk.
Bu Hristiyan kilise müziği çalıyor.
Ya size ne, ne çalarsa çalsın.
Papaz Ahmet Çakar.
Hayır efendim, burası